Sol ayağım. Sekizinci bölüme geldik. Hapishane duvarları. Artık kendimden kaçamıyordum. Bunun için fazlasıyla büyüktüm. Bin türlü şekilde her geçen gün aileden birileri büyüyüp, benim için garip bir biçimde kendilerine yeten yetişkinler oldukça, kendi varlığımın kısıtlayıcılığını, sıkıcılığını ve darlığını hissediyordum. Etrafımdaki her şey birer faaliyet, çaba ve büyüme işaretiydi. Herkesin yapacağı bir şeyler vardı. Zihinlerini ve ellerini meşgul edecek, yaşamlarını dolduracak bir şeyler. Yaşamlarını bir bütün yapan ilgi alanları, faaliyetleri ve amaçları vardı. Enerjilerini doğal bir görünüm ve doğal bir dışa vurumla kullanıyorlardı. Benimse sadece sol ayağım vardı. Hayatım, yüzüm duvara dönük olarak atıldığım, dışarıdaki bütün, pardon, dışarıdaki büyük dünyadan gelen sesleri ve hareketleri duyduğum, fakat kardeşlerim veya tanıdığı diğer insanlar gibi kıpırdayıp dışarıya çıkıp kendi yerimi alamadığım karanlık, dağınık bir köşeye benziyordu. Aynı şeyleri düşünerek, aynı şeyleri hissederek, aynı şeyler için üzülerek dar bir yolda yürüdüğümü hissediyordum. Kapatılmış, ilişkisi kesilmiş ve susturulmuştum. Hayal kırıklığıyla biten çabalar ve küçük, dar düşünceler dışında hiçbir şeyim yoktu. Annem benim için her zaman bitmek tükenmek bilmeyen bir ilham kaynağı olmuştu. Fakat artık her konuda anlaşamıyorduk. Birçok tartışmamız oluyordu ve net bir şekilde zorlanmadan söyleyebildiğim tek şey cehenneme git olmuştu. Kavga ettiğimiz anlarda eğer sinirliysem bunu anneme de söylüyordum. Konuşmak benim için garip, yabancı bir şeydi. Fakat annemin içimde olup bitenleri anlaması için konuşmama gerek olmuyordu. Neredeyse düşüncelerimi okuyabildiğine inanıyordum. Aramızda garip, anlaşılmaz bir bağ vardı. Diğerinin hissettiğini sezebiliyorduk. Örümceğin birbirine bağlı iki ekleminin birinde yaşam olduğu sürece diğerinin de kıpırdayabileceği gibi bir şeydi bu. Acı çektiğimi, yaşım ilerledikçe durumumun bilincine vardığımı biliyordu. Ve bu gerçeği yumuşatmaya, kendi gücünü ve hislerini bana vermeye çalışıyordu. Sadece yalnız olmadığımı, olan biteni bildiğini göstererek bile olsa bunu yapmaya çalışıyordu. Benim için anneden daha fazla şey ifade ediyordu. Omuz omuza çarpıştığım yoldaş gibiydi.
Catriona Delahunt. Evet, o da çok yardımcı oluyordu. Genç beynime öyle güzel ve asil şeylerden bahsediyordu ki bazen gerçek olup olmadığını, birdenbire kaybolup gidecek bir yanılsama veya görüntü olup olmadığını düşünüyordum. Fakat sesini duyduğumda, kahverengi saçlarındaki ışık yansımalarını gördüğümde ve ona vermek için resim yaparken bana gülen gözlerle baktığında gerçek olduğunu biliyordum. Hayır, o benim hayallerimden biri değildi. O çok güzel bir gerçekti. Sulu boya yapmaya devam ettim. Resimlerim hiç görmediğim fakat hayal ettiğim şeylerdi. Adalar, köy manzaraları, gemiler, parktaki küçük gölün yanındaki ağaç gibi. Fakat diğer her şey gibi resim yapmam da değişmişti. Artık beni tatmin etmiyordu. Onunla uğraşmaktan hala hoşlanıyordum ama artık sevmiyordum. İçimde yeni bir şeyler, yeni bir enerji, yeni bir ihtiyaç oluşmuştu. Parlak kırmızı, sarı ve koyu kahverengileriyle şekil verip kağıt üzerine dökmekle ifade edilemeyen bir şey. Başka bir şeye ihtiyaç duyuyordum. Konuşabileceğim daha büyük bir imkana. Zekam gelişmişti. Böylece resim yapma ufkum küçücük bir nokta gibi kalmıştı. Her geçen gün daha çok ümitsizleşiyordum. Dudaklarımla konuşamadığım gibi resim yaparak da konuşamadığımı fark ettim. Yavaş yavaş boğulduğumu hissediyordum. Eyvah eyvah. Küçük bir çocukken diğerlerinden farklı olduğumu ilk defa keşfettiğimde ne kadar mutsuz olduğumu hatırladım. Dünyanın battığını düşünmüştüm. Fakat bu farkın gerçek önemini, gerçek anlamını ancak şimdi anlamaya başlıyordum. Sakatlığımın farkına vardığımda nasıl da ağlamıştım. Oysa şimdi ağlamıyordum. Ağlamak rahatlatmıyordu. Bütün acım içimdeydi. Bir gün umutsuzluk içinde hissettiklerimden korkmuş ve ürkmüş bir şekilde merdivenleri çıktım ve odama girerek kapıyı kilitledim. Kutumdan kalem ve kağıt çıkararak yatağımın üzerine oturdum ve yazmaya başladım. Kendimi yatak odasından aşağıya, avluya atarak kendimden kurtulmaya karar vermiştim. Eyvah! Fakat bunu yapmadan önce bir itirafname, bir çeşit son istek ve vasiyet bırakacaktım. Kalemi aldım ve ihtişamlı bir şekilde başladım. Sayın ilgili.
Kimsenin ilgilenmeyeceğini de biliyorum. Bunun çok ihtişamlı bir başlangıç olduğunu düşündüm. Notu bitirdim, özenle katlayarak yastığın üzerine koydum. Sonra pencereye doğru süründüm, sol ayağımla açtım ve dışarıya baktım. Evin bu kadar yüksek olduğunu düşünmemiştim. Pen- Pencereyle evin arası binlerce fit gibi geliyordu. Aslında sadece on iki fitti. Çok soğuk bir gündü, kuvvetli bir rüzgar esiyordu. Dışarıya bakarken rüzgar yüzüme doğru estiği için güçlükle nefes alıyordum. Bir bacağımı dışarı sarkıttım. O anda arka bahçede yaz akşamları Peter'la beraber oyuncak askerlerimizle oynadığımızı, çimenin içinde yetiştiğimizi anımsadım. Bir erkek gibi kendimi kaldırdım ve diğer ayağımı da dışarı sarkıttım. Şimdi de hiçbir nedeni olmaksızın Noel'i hatırladım. Yürümekte bile zorlanan babamın nasıl Noel Baba kılığına girip Paddy'nin botlarına takılıp yere düştüğünü, sonra da etraftaki oyuncakların arasında yerde yatarken şarkı söylediğini hatırladım. Derin bir nefes aldım ve kendimi ileri ittim. Artık ayaklarım havada sallanıyor, tam anlamıyla camda oturuyordum. Gözlerimi kapadım. Korkunç bir düşüş olacaktı. Fakat bunu yapacaktım. Hiçbir şey beni durduramazdı. <sighs> Of. Derken Catriona Delahunt'u düşündüm. Pencereden indim ve bir bebek gibi ağlamaya başladım. Şimdi on altı yaşındaydım. Lily evlendi. Fırtınalı bir aşktan sonra Tony de evlendi. Evlenenler furyasına katılanlardan biri de Jim oldu. Paddy'den de şüpheleniyordum. Çünkü ikide bir Peter'a kız arkadaş edinmenin ne kadar zor bir iş olduğunu, kendisine birkaç ipucu verebileceğini söyleyip duruyordu. Mona her gece dansa gidiyor ve gece saat birin, pardon on birin geri dönmesi için yeteri kadar geç bir saat olup olmadığı konusunda babamla sürekli kavga ediyordu. Birçok kere eve geç gelir, kapıyı sessizce açar, topuklu ayakkabılarını çıkarır, naylon çorap giydiği ayaklarıyla merdivenleri bir kedi gibi sessizce çıktıktan sonra babamla karşılaşırdı. Bir yıl sonra Peter okulu bıraktı. Jim'in çırağı olarak duvar örme işine girdi. Babam başka bir işle uğraşmak isteyip istemediklerini sormadan bütün oğullarının kendisi gibi duvarcı olması gerektiğine inanmıştı. Hayret bir şey. Jim, Tony, Paddy ve Peter şimdi duvar ustası olmuşlar, iyi para kazanıyorlardı.
Birkaç ay sonra yeni bir şey hissettim. Korkunç bir histi. Sadece üzgün ve acı içinde değildim. Artık içerlemeye başlamıştım. Çarpık ağzım, kapalı ellerim ve işe yaramayan organlarım yüzünden dünyaya içerliyordum. Etrafımdakilerin normal ve mükemmel olduğunu görünce, kendime yüzüncü kez neden farklı olduğumu, neden diğer insanlarla aynı duygularla, aynı ihtiyaç ve duyarlılıklarla donanmışken, normal bir yaşam sürmeme izin vermeyen, görüntüsünün bile beni hasta ettiği fonksiyonsuz bir vücuda sahip olduğumu sordum. Neyi bekleyebilirdim? Ayak parmaklarıyla resim yapmak dışında hiçbir şey yapamayan bir sakattan başka ne olabilirdim? İnsanlar ayak parmaklarımla resim yapmamın harika bir şey olduğunu ve şanslı biri olduğumu düşündüler hep. Fakat ayak parmaklarımla resim yapmam neyi değiştiriyordu ki? Olağanüstü olduğumu söylemeleri ne, ne işe yarıyordu? Pardon. Olağanüstü olmak istemiyordum. Herkes gibi sıradan biri olmak istiyordum. Diğer insanların elleriyle yaptığı şeyleri benim sol ayağımla yapmam müthiş bir şeydi. Belki de öyleydi, bilmiyorum. Ellerimi kullanmadığım için ayaklarımı kullanıyordum. Ve bu beni eşsiz biri yapmıyor, gururlanmamı sağlamıyordu. Aslında sol ayağımı iyi tanımadığım insanların yanında kullanmıyordum. Çünkü bu kendimi aptal ve garip hissetmeme yol açıyordu. Kendimi gösteri yapan bir maymun veya fok balığı gibi hissediyordum. Derken bir gün aklıma bir fikir geldi. Mektup yazmayı hep çok sevmiştim. Özellikle de Catriona Delahunt'a. Ona genellikle atlarla veya annemin yeni doğan bebeğiyle ilgili küçük mektuplar yazdığımı hala hatırlarım. Fakat şimdi sadece mektup değil, hikaye gibi daha iddialı bir şeyler yazmayı denemeye karar verdim. Bu fikir bütün zihnimi ele geçirinceye kadar büyüdü. Bu olaydan önce fazla okumazdım. Evimize fazla kitap girmezdi. Ekmek daha önemliydi. Karnımızı doyurmak, beynimizi beslemekten daha yaşamsal bir şeydi. Öte yandan boyalarım ve fırçalarımla idare edemediğim ve beynimi meşgul eden bir sürü fikir vardı. Sözcükleri kullanarak ifade etme hissi, bir kış günü ayağımda tuttuğum bir çubukla yağmurla ıslanmış camın üzerinde anlamsız şekiller çizdiğim anda birdenbire geldi. Hemen bir defter kaptım ve yazmaya başladım. Ne yaptığımın farkında değildim. Orada öylece oturmuş olarak aklıma gelen her şeyi yazıyordum. Birbiriyle hiç ilgisi olmayan bir kelime, cümle, paragraf, her şey.
Boyalarımı karıştırıp tek bir renk oluşturmaya benziyordu. Yeni oyuncağıyla büyülenmiş bir çocuk gibi oynuyordum kelimelerle. Önce yazıyor, sonra da endişe içinde okuyordum. Daha sonra onları birleştirmeye başladım ve bir zamanlar boyalarımla yaptığım gibi onlara bir şekil vermeye çalıştım. En sonunda yazdıklarımın içinde düşün, pardon, en sonunda yazdıklarımın içine düşüncelerimi de kattım. Böylece bir süre sonra sözcük olmaktan çok fikir, dağınık şekillerden çok düşünce ifade etmeye başladılar. Ayak parmaklarımla yazmayı beş yaşımdayken öğrenmiştim. Fakat bunun bana yeni bir hayatın anahtarını sunacağını anlamam için on yedi yaşıma kadar beklemem gerekmişti. Bununla yeni düşünce diyarları keşfedebilir, diğerlerinden bağımsız yaşayabileceğim, kendime ait bir dünya kurabilirdim. Nasıl ki Peter ve diğerleri kendi evlerinin, kendi evlerini tuğlayla yaptılar, şimdi ben de sadece ev değil, kendime ait bir dünya, tuğla ve kireçten değil, düşünce ve fikirlerden oluşan kocaman bir dünya yapabilecektim. O andan itibaren yazmak en büyük ilgi alanım olmuştu. Eskiden fırçamı hiç bırakmadığım gibi, şimdi de kalemi ayağımdan nadiren bırakıyordum. Amerika'nın vahşi batısı hakkında inanılmaz hareketli, vagonların uçuştuğu hikayeler yazıyordum. Bunlar benim çocukken günlerimi geçirdiğim sinema anıları, pardon, anılarıma dayanıyordu. Karakterlerim tütün çiğneyen, tabanca kullanan, bütün gün at sürüp bütün gün içki içen adamlarla yumuşak hatlı, güzel gözlü, bacak bacak üzerine atıp cin içmekten başka bir şey yapmayan kadınlardı. Genellikle hikayeye yaklaşık yirmi karakterle başlar, yarısına gelince şaşırır. Bütün hepsiyle ne yapacağımı bilmezdim. Böylece hepsini silahla vurup iki ana karakteri bırakırdım. Hikaye defterim mezarlığa dönerdi. Daha sonra daha duygusal oldum ve kadın erkek tanışması konulu arzulu hikayeler yazmaya başladım. Bunlar hayallerle ve güzel arzularla doluydu. Yazmaktan çok hoşlanmama rağmen bir süre sonra üzülmeye başlardım. Çünkü bu tür şeyleri gayet güzel hayal ediyor olmama karşın gerçek hayatta hiç yaşayamayacağımı hatırlardım. Arada ağlayabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın çünkü çok zor tutuyorum kendimi.
Silahların ve ölü vücutların doluştuğu dedektif öyküleri bile yazmayı denedim. Ne zaman moralim bozuk olsa kalemimi alır. Bodrumlarda veya çatılarda, pardon, bodrumlarda veya çatılarda bulunan ceset betimlemeleri yapar veya eski malikanelerden yükselip gecenin sessizliğini yırtan çığlıkları anlatırdım. Her zaman aşırı duygusaldım ve o ilk denemelerimde karakterlerimi sadece öldürmekten tatmin olmuyor, onları olabilecek en korkunç şekilde öldürüyordum. Vurmak yetmiyordu. Onları küçük parçalar halinde doğruyor, kalıntılarını etrafa dağıtıyordum. Çok kanlıydı. İçinde fırtınalar kopuyor çocuğun. O anda bile mutlu olduğumu düşünmüyordum. Fakat en azından bir işle uğraşıyordum. Günlerin sıkıcılığını öldürmek için bir yol bulmuştum. Bu tıpkı bir şişe gazoz açıp hava kabarcıklarının dışarı çıkmasına izin vermek gibi bir şeydi. Benzetmeye bakar mısınız? Hayat artık daha az karışık gibi geliyordu. Fakat nereye dönsem, ne yapsam, her zaman yalnız ve huzursuzdum. Zincirlenmiş bir halde yaşamaya benziyordu bu. Zekam geliştikçe vücudumun daha fazla farkına vardım ve bu iş, yetersizliklerim hakkındaki bilgim neredeyse fiziksel acı vermeye varana kadar sürdü. Hayatımda yeni bir gün diye bir kavram yoktu. Her gün bir öncekinin tekrarıydı. Herhangi bir değişiklik veya değişme umudu içermeyen bir tekrar. on yedi yaşımda her şey etrafıma doluşmuş gibi geldi. Duygusal hayatım oluşmaya başlamıştı. Eskiden çocuksu çırpınışlar olan şeyler artık bir yetişkinin ihtiyaçları haline gelmişti. Önceleri sadece huzursuzluk olan şeyler şimdi gerçek üzüntülere dönüşmüştü. Arkadaşlar, kendi yaşıtım ve bana acımayan insanlar istiyordum. Sakat olmam ve dışarıya çıkamamam, diğer insanların günlük hayatını oluşturan şeylere ihtiyaç duymadığım anlamına gelmiyordu. Ay Allah. Futbol, dans, bira partileri ve kızlar. Çocukken oyun oynadığım oğlanlarla kurduğum arkadaşlık ilişkilerinin yetişkinlik gerçeğiyle yıkıldığının farkına varmak korkunç bir acı veriyordu. Yetersizliğime daha anlayışlı yaklaşmak yerine üzülüyor, acı çekiyordum. Derken son felaket gerçekleşti.
Catriona Delahunt bir gün beni ziyarete gelip mutfak camından sızan ışığın vurduğu koltuğa oturduğunda parmağında bir şeyin parladığını gördüm. Bir daha baktım ve elmas bir nişan yüzüğü olduğunu anladım. Öylece baktım. Baktım. Birkaç dakika sonra kızararak kalktı ve beğenip beğenmediğini sorarak yüzüğü anneme gösterdi. Annem onu kutladıktan sonra bana da gösterdi. Homurdandım ve kafamı çevirdim. O özel gülümsemelerinden birini kullanarak elini omzuma koydu ve "Yüzünü asma, evlendikten sonra da seni görmeye geleceğim," dedi. Birkaç ay sonra güzel bir Haziran sabahı üniversite kilisesinde evlendi. Tekerlekli sandalyemin içinde annem tarafından götürüldüm oraya. Etrafta arkadaşlarının oluşturduğu büyük bir kalabalık vardı. Fakat kocasıyla birlikte kiliseden çıktığı anda beni gördü ve o güzel yüzü parlak bir gülümsemeyle aydınlandı. Buna asla dayanamazdım. Artık o Catriona Delahunt değildi. Bayan Maguire'dı. Güzel ama alışmak için çok uzun zaman harcadığım bir isim oldu. Bay Maguire'la da tanıştım. Çok kibar biriydi ama korkunç kıskanmıştım. Aylar geçti. Evdeki hayat değişmeye devam etti. Sanki evde iki aile vardı. Birlikte büyüdüğüm kardeşlerim ve bizden sonra gelenler. Biz yaşlı aileydik, onlar genç. Annem hala çocukluğumdaki gibiydi neredeyse. Belki biraz kilo almış ve koyu renk saçlarında gri çizgiler belirmişti ama hala aynı şekilde gülümsüyor. Aynı parlak gözlerle bakıyor, aynı zarafetle yürüyordu. O yenilemezdi. Babam daha yaşlı görünüyordu. Güzelim saçları gitmiş. Onun yerine başının iki yanına yapıştırılmış gri yün toplarını anımsatan kalıntılar duruyordu. Ama hala çivi gibiydi. Büyük blokları taşımaktan, sürekli mala sallamaktan büyüyen ve sertleşen elleriyle dimdikti. Bize bağırırdı ama hepimizde gurur duyduğunu bilirdim. Lili'nin şimdiden üç çocuğu olmuştu. Annesinin izinde gidiyor galiba. Hay Allah'ım yarabbim. Artık bir dayıydım. Annemin rekorunu kırmaya çalıştığını söyleyerek onu kızdırırdık. <laughs> Haksız değilsiniz. Aile geleneğini bozma Lil derdik. Bizi utandırma.
Bu büyük ailenin tam ortasında olmama rağmen kendimi onlardan ayrı, dışarıdan biri gibi hissediyordum. Onlarla yet- onlara yetişemiyordum. Onları eğlendiren havaya giremiyordum. Belki gerçekten değişmemişlerdi ama benim açımdan daha ulaşılmaz olmuşlar, uzanabileceğimden uzak bir yerlere gitmişlerdi. Onların hayatlarının ekseninden her geçen gün daha çok uzaklaşıyor gibiydim. Özellikle de aralarında olduğum anlarda onlardan ne kadar uzak olduğumu, inandıkları ve uğruna çalıştıkları şeylerden ne kadar ayrı olduğumu hissediyordum. on yedinci yaş günümün gecesinde yattığım kanepeden kalktım ve arka bahçeye çıktım. Terlemiştim. Biraz hava almaya ihtiyacım vardı. Sürünerek ağacın altında duran kırık bir tahta parçasına oturdum. Hazirandı ve hava çiçek kokularıyla doluydu. En küçük sesleri bile duyuyordum. Başımın üzerindeki dallarda kuşların ötüp kıpırdanmalarından, uzaktaki arabaların çaldığı kornaya kadar. Ay ışığı, altında oturduğum yıpranmış yaşlı ağacın sallanan dallarından süzülerek önümde şekiller oluşturuyordu. Arka pencere sarı ışıktan bir hare gibiydi. Ve içeriden, mutfaktan kulağıma yüksek sesler geliyordu. Çok güzel, ılık, kibar ve hala canlı bir geceydi. Ay ışığı her şeyi gümüşi gösteriyordu. Karanlık gökyüzünde parlayan yıldızların gürültülerini duyduğumu hayal ettim. Gecenin sakinliği ve huzur dolu hali içime işlesin diye kırık tahtanın üzerinde oturdum. Gündelik hayatımı yaşanmaz bir cehennem haline getiren her şeyden uzaklaşarak bir rüyanın içinde kaybolmuş gibiydim. Bir dakika için mutlu oldum. Sonra hatırladım. Gelecek siyah bir çukur gibi önümde duruyordu. Kapana kısılmış, zincirlenmiş gibi hissettim yine. Orada otururken ben neyim diye sordum kendime. Tanrı'nın yaptığı şakalardan biri sadece. Hayatımın düzeni, amacı, anlamı yoktu. Büyüdükçe etrafımı sardığını hissettiğim duvarlar içinde hapsolmuştum. Özgür olmak istedim. İnanılmaz bir şekilde zincirlerden kurtulmak ve kaçmak istedim. Bitti bu bölüm, bitti. Ama gerçekten <laughs> harap etti. Müthiş bir duygu yoğunluğu ya Rabbim. İyi akşamlar diliyorum.